Merhaba sevgili öğrenciler, Sinan Hoca kanalına hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde bölme işlemleri ile ilgili problemler çözeceğiz. Sorular orta seviye olacak. Derse başlamadan önce şunu hatırlatmak istiyorum. Lütfen videoyu durdurup problemi önce kendimiz çözelim. Ardından beraber çözümünü yaparız. Bu şekilde problem daha anlaşılır ve daha kalıcı hale gelecektir. Defteriniz önünüzdeyse not tutmaya başladıysanız haydi dersimize başlayalım. Öncelikle problemin bize verdiği değerleri alt tarafa bir not edelim. Kaç cevizi varmış Ali'nin? 42 ceviz. 42 cevizi şuraya yazalım. 42 ceviz. 10 tanesini yemiş. 10 tane yedi. 4 öğrenciye eşit dağıtacak. 4 öğrenciye eşit bir şekilde dağıtacak. Öncelikle verilenler bizim için çok önemli. Bunları aşağı not ettiğimizde artık biz problemin yarısını halletmiş oluyoruz. Yani ne demek bu? Problemi biz anladık. Şimdi çözmeye başlayalım. Bu 42 cevizin 10 tanesi yenildiği zaman ne olacak? Ceviz sayısı düşecek. Burada hangi işlemi yapacağım? Bravo, çıkarma işlemi. 42 cevizin 10 tanesi yenilirse ceviz sayısı azalır. Birinci işlemim çıkarma. 42 eksi 10. Çıkaralım. Bakalım 10 ceviz yenildiğinde geriye kaç ceviz kalır? 2'den 0 çıktı. 2, 4'ten 1 çıktı. 3. 32 ceviz kalırmış. Mutlaka bunları yazarsanız kafanız karışmaz. 32'nin ne olduğunu ben çok kolay bir şekilde anlamış olurum. 32 ceviz kaldı. Bu 32 cevizi kaç öğrenci arasında paylaştıracağız? 4 öğrenciye. 32 ceviz 4 öğrenciye eşit bir şekilde nasıl dağıtırım? 32'yi 4'e bölerek değil mi çocuklar? 32'yi 4 eşit öğrenciye dağıttığım zaman burada yapacağım işlem bölme işlemi. 4 öğrenci var ve her bir öğrenciye 32 cevizi eşit bir şekilde dağıtmak istiyorum. Yapalım. 32 bölü 4. Neden bölme işlemi yaptım? Eşit bir şekilde dağıtma yaptığım için. Bölelim. 3'ün içinde 4 yoktur. 32'nin içinde arıyoruz. 32'nin içinde 4 kaç tane vardır? Bravo. 8 tane. 8 kere 4. 32 çıkar. 0, 0. Her bir öğrenciye kaç ceviz düşermiş? 8. Gayet basit bir soru. 42 ceviz, 10 tanesi yenildi. Geriye 32 ceviz kaldı. Bu 32 ceviz de 4 öğrenci arasında eşit bir şekilde dağıtıldığında her bir öğrenciye 8 ceviz düşermiş. Altına yazalım. 8 ceviz düşer. Diğer problemimize geçelim. Evet çocuklar, problemimiz bu. Okuyalım. Bir fırında 23 ekmek var. 5 ekmek daha pişirildi. Bu ekmekleri 4 aile eşit olarak paylaşırsa her aileye kaç ekmek düşer? Problemin bize verdiği değerler neler? 23 ekmek. Evet. 5 ekmek daha pişiriliyor. 4 aile eşit şekilde paylaşıyor. Yazalım. Fırında 23 ekmek var. 23 ekmek. Bu ekmeklere kaç ekmek ekleniyor? 5 ekmek. 5 ekmeğimizi de yazdık. Problemlerdeki verilenleri mutlaka bir yere not edeceğiz. Bu şekilde yaparsanız daha kolay çözersiniz. Kaç aile paylaşacakmış? 4 aile bunları paylaşacak. Başlayalım çözmeye. 23 ekmek, 5 ekmek daha pişirilip eklendiği zaman kaç ekmek olur?
Üstüne ekleme yapıyoruz değil mi? Yani ekmek sayısı artıyor. 23 ekmek, 5 ekmek daha toplayalım. 23, 5 ile topla. Birler basamağından başlarız toplamaya. 5, 3 daha 8, elde gelmedi. 2'yi de aşağı indiriyoruz. 28 ekmek olurmuş. Şimdi 28 ekmeği kaç aile paylaşıyor? 4 aile paylaşıyor. Ne yapacağız burada? 28 ekmeği 4 aile arasında paylaştıracağız. Bölme işlemi yaparsak 4 aile arasında eşit şekilde dağıtırız. Toplama yaparsan dağıtamazsın. Çıkarma yapsan da dağıtamazsın. Çarpma yapsan da dağıtamazsın. Eşit bir şekilde dağıtabilmen için bölme işlemi yapman lazım. Yapalım. 28'i 4'e bölelim. 28 bölü 4. Başlayalım bölme işlemini yapmaya. 2'nin içinde 4 yoktur. 28'in içinde arıyoruz. 28'in içinde 4 7 kere vardır. 7 kere 4 28. Çıkarıyoruz. 0 0. Her aileye kaç ekmek düşermiş? 7. Fırında 23 ekmek vardı. 5 ekmek daha eklendi. Bu ekmekleri 4 aile eşit şekilde paylaştı. 23'e 5 ekmek ekledik. 28 ekmek etti. Bunu 4 aile arasında paylaştırdık. Her aileye 7 ekmek düştü. Anladıysanız diğer probleme geçelim. Üçüncü problem, bir köylü pazara götürdüğü 33 tavuğu 1485 TL'ye satıyor. Köylü bir tavuğu kaç TL'ye satmıştır? Öncelikle şuna bakacağız. Problem bana ne vermiş, benden ne istiyor? Pazara götürdüğü 33 tavuğu kaç TL'ye satmış? 1485 TL'ye satıyor. Soru bana diyor ki bir tavuğu kaç TL'ye satmıştır bu köylü? 33 tavuğu şuraya yazalım. Kaç TL satılıyor? Toplam 1485 TL'ye satılıyor. Benden ne istiyor? Bir tavuğun fiyatını istiyor. Bir tavuk kaç TL'dir diyor. Çok kolay, hemen çözelim. 33 tavuk var ve toplam 1485 TL'ye satılıyor. Tavukların tamamını sattım. Elime geçen kazanç 1485 TL. Ben her bir tavuğu kaç TL'ye satmışımdır? Bulalım. 1485 TL'yi 33 tavuk arasında bölüştürürsen her bir tavuğa kaç TL düşer? Bu sonucu bulmaya çalışırken hangi işlemi kullanıyorduk? Bravo, bölme işlemi değil mi? 1485 TL'yi 33'e böldüğümüzde her bir tavuğun fiyatı ortaya çıkacaktır. 1485 bölü 33. Bölme işlemini yapalım. 4 basamaklı bir sayı olduğu için binler basamağından başlıyoruz. 1'in içinde 33 yoktur. 14'ün içinde arayacağız. 14'ün içinde de 33 yoktur. 148'in içinde arayacağız. 148'in içinde 33 4 tane vardır. 4'ü yazdık. 4 kere 3 12. 12'nin ikisi elde var 1. 4 kere 3 12. Bir elde 13. Çıkarma yapıyoruz. 8'den 2 çıktı 6. 4'ten 3 çıktı 1. 1'den 1 çıktı 0. 16'nın içinde 33 yoktur. 5'i aşağı indirdik. 165'in içinde 33 5 tane vardır. 5'i yazdık. 5 kere 3 15. 15'in 5'i elde var 1.
5 kere 3 15, bir de elde 16. Çıkarma yaptık. 0, 0, 0. Her bir tavuk kaç TL'ye satılmış? 45 TL'ye satılmış. Problemimizin cevabını bulduk. Şöyle bir tekrar edelim. 33 tavuk toplam 1485 TL'ye satılıyor. 1485 33'e bölündüğünde her bir tavuğun fiyatı ortaya çıkacaktır. 45 TL. Anladıysanız diğer soruya geçelim. Evet çocuklar, dördüncü problem. Annem 84 TL parasını 4 kardeşe eşit olarak paylaştırıyor. En küçük kardeşe babası sonradan 13 TL daha verdiğinde küçük kardeşin kaç TL'si olur? Problem bana neler vermiş? 84 TL 4 kardeşe paylaştırılıyor. Ardından baba küçük kardeşe 13 TL daha para veriyor. Yani anne toplam 84 TL'si var. Kaç kardeş? 4 kardeş. Baba 13 TL daha veriyor. TL verdi. Küçük kardeşin kaç TL'si olur? Benden bunu istiyor. Verilenler bunlar çocuklar. Annenin 84 TL'si var. Kaç kardeşe eşit paylaştırıyor? 4 kardeşe eşit şekilde paylaştırıyor. 84'ü 4 kardeşe bölüştürüyor değil mi çocuklar? Bakın bölme işlemi. 84 TL'yi 4 kardeş arasında bölüştürüyorsa ben burada bölme işlemi yapacağım. Kardeşlere kaç TL düştüğünü bulmak için. Bulalım. 84 bölü 4 yapıyoruz öncelikle. Başlayalım. 8'in içinde 4 kaç tane vardır? 2, 2 kere 4, 8, 8'den 8 çıktı 0, 4 aşağı indi. 4'ün içinde 4, bir tane vardır. 1 kere 4, 4, 4'ten 4 çıktı 0. Her bir kardeşe kaç TL düşüyormuş? 21 TL düşüyormuş. Şimdi baba sonradan küçük kardeşe 13 TL daha veriyor. O zaman küçük kardeşin parası 13 TL daha artıyor. Burada büyüğün de küçüğün de ortancının da parası aynı. Her birinin 21 TL'si var. O zaman küçük kardeşin 21 TL'si var. Küçük kardeşin 21 TL'sine 13 TL daha ekleniyor. Bakalım toplam kaç parası oluyor? Birler basamağından başlıyoruz toplamaya. 3, 1 daha 4. Onlar basamağına geçiyoruz. 2, 1 daha 3. Küçük kardeşin kaç TL'si oluyormuş? 34 TL'si. Cevabımız 34. Annenin 84 TL'si var. 4 kardeş arasında bölüştürüyor. Her bir kardeşe 21 TL düşüyor. Ardından küçük kardeşin parasına 13 TL daha ekleniyor. Toplam 34 TL'si oluyor. Zaten soruda benden küçük kardeşin kaç TL'si olur bunu istiyor. Beşinci soruya geçelim. Son sorumuz, ardından dersi bitirelim. Evet çocuklar, 5. ve son problem. Heidi 378 sayfalık kitabın 56 sayfasını okudu. Geriye kalan kısmını 2 haftada bitirmek istiyor. Her gün kaç sayfa okursa hikayesini 2 haftada bitirir. Problemin bize verdikleri neler? 378 sayfa kitap. Sayfa kitap. Verilenleri yazıyoruz ki problem çözerken zorlanmayalım. Ne kadar okundu? 56 sayfa okundu. 2 haftada bitirmek istiyor. Verilenler bunlar ve istenenler bunlar. Bitirmek. Evet, soru işaretimizi koyduk. Problemimizi yapmaya başlayalım.
378 sayfanın 56 sayfası okunmuşsa demek ki burada bir azalma var. Azalma olduğunda çıkarma işlemi yapıyorduk değil mi çocuklar? Bir eksilme var. 378 sayfanın 56 sayfası okunmuşsa çıkarma yapıyoruz. Geriye kalan okunmayan sayfa sayısını bulmak için. Toplam sayfa sayısı, okunan sayfa sayısı. Okunanı çıkardığımda geriye okunmayan sayfa sayısı kalacak. Birler basamağından başlayalım çıkarmaya. 8'den 6 çıktı 2, 7'den 5 çıktı 2, 3'ü de aşağı indiriyoruz. 322 sayfa okunmayan sayfa kalmış. 322 sayısını da 14'e böleceğiz. Neden 14'e böleceğiz? 2 haftada bitirmek istiyor. Bir hafta 7 günse 2 hafta toplam 14 gündür. 322 sayfa kitabı 2 haftada bitirmek istiyorsa 2 haftada 14 gün olduğuna göre 322'yi 14'e böleceğiz ve ardından bir günde okuduğu sayfa sayısını bulacağız. Her gün kaç sayfa okuması gerektiğini bulacağız. 3'ün içinde 14 yoktur. 32'nin içinde arıyoruz. 2 tane vardır. 2 kere 4 8. 2 kere 1 2. Çıkaralım. 2'den 8 çıkmaz. Komşuya gittim. 1 onluk aldım. 2 kaldı. Burası da 12 oldu. 12'den 8 çıktı. 4. 2'den 2 çıktı. 0. 2'yi aşağı indiriyoruz. 42 oldu. 42'nin içinde 14. 3 tane vardır. Bravo. 4 kere 3 12. 12'nin ikisi elde var 1. 3 kere 1 3. Bir de elde 4. Çıkarıyoruz. 0 0. Heidi'nin günde okuması gereken sayfa sayısı 23'müş. Ne yaptık? Tekrar edelim. 378 sayfa kitabın 56 sayfası okundu. Geriye 322 sayfa kaldı. 322 sayfayı da 2 haftada bitirmek istiyor. Bir hafta 7 gün olduğuna göre 2 haftada 14 gündür. 14 gün 322 14'e böldüğümüzde her gün okuması gereken sayfa sayısı 23. Bugünkü dersimizde bölme işlemleri ile ilgili problemler çözdük. Dersin sonunda mutlaka sizler de alıştırmalar ve testler çözün. Anlamadığınız yerler olursa yorum kısmına mutlaka yazın. Yardımcı olmaya çalışırım. Diğer derslerde, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.